Herkese merhaba. Umarım hepinizin keyfi yerindedir. Bugün ne yapacağız? Ramazan pidesi yapıyoruz. Ama Ramazan pidesinin biraz daha sağlıklı, biraz daha besleyici versiyonunu yapacağız. Ondan dolayı tam buğday unuyla yapacağız. Yapması son derece pratik. Böyle oklavaya falan hiçbir şeye ihtiyacınız yok. Direkt ellerinizle hazırlayabileceğiniz dışı çıtır çıtır nefis bir pide oluyor. İlk önce mayayı aktive etmem lazım. Şurada önümde 100 ml ılık süt var. Sütün ılık olması önemli. Bu sayede mayanın aktive olması daha kolay oluyor. İçine bir tatlı kaşığı maya ilave ediyorum. Böyle bir çay kaşığı şeker, bir çay kaşığı kadar da şeker ilave ediyorum. Şimdi burayı bir karıştırıyorum ve de 10 dakika boyunca aktif olması için bekliyorum. Şimdi maya aktif oldu. Zaten şöyle bakarsanız hani üzerinde biraz köpükler oluşmaya başladığını göreceksiniz. Bu demektir ki mayanız hazır. Şimdi ne yapacağım? Bir mutfak makinesi kullanıyorum ama elle de yapabileceğiniz bir hamur. Mutfak makinesinin içine bir bardak tam buğday ununu alıyorum. Bir çay kaşığı tuz ekliyorum. Şöyle tuzla unu bir harmanladım. Ortasından da hafif bir boşluk bıraktım. Buraya şimdi bu hamura biraz zeytinyağı girecek. 2 yemek kaşığı kadar zeytinyağını aldım. Ve de mayalı süt. Şu hamur yoğurma aparatını takıyorum. Ve de yaklaşık 7-8 dakika boyunca hamuru yoğuruyorum. Şimdi hamur hazır. Bakın bunun kıvamı böyle, yani gördüğünüz gibi hafif yapışkan bir hamur. Neden bunu böyle bıraktım? Tam buğday unu normal una göre daha yoğun olduğu için aslında bu aşamada daha fazla un eklemek istemedim. Aksi takdirde pidemiz biraz sert olabilir. Ondan hamuru biraz yumuşak bıraktım. Zaten mayalandıkça o toparlanacak. Şimdi bir sonraki adım. Önüme şöyle bu pideyi pişireceğim tavamı aldım. Bunun altını yağlıyorum. Artık böyle fazla bulaşık çıkmasın diye her şeyi burada yapacağım. Birazcık zeytinyağıyla. Bu sayede aslında tavayı da yağlamış oluyorum ama ondan ziyade pidenin altını da yağlamış oluyorum. Bu sayede pişerken böyle daha güzel, daha çıtır pişecek. Hazırladığım yumuşak hamuru buraya alıyorum. Bu hamurun kıvamını görünce böyle daha fazla un eklemek isteyebilirsiniz. Bana güvenin, eklemeyin ki sonrasında pideniz sert olmasın, içi yumuşak olsun. Bu arada benim verdiğim ölçülerden tam bir tane Ramazan pidesi çıkıyor. Hani biz kalabalık olmadığımız için fazla fazla yapmak istemedim. Bittikçe tekrar yaparım dedim. Ama siz daha kalabalıksanız o zaman bütün ölçüleri 2 ile çarpabilirsiniz. Şimdi hamuru şöyle güzelce sıyırdım, aldım. Şöyle elimle birlikte bir daire şeklini verdim. Bu noktada zaten elinizi yağlarsanız hafif şu tavadaki yağla daha rahat olacak. Biraz da üzerine zeytinyağı sürüyorum.
Şimdi bunun üzerini temiz bir mutfak beziyle kapatıyorum. Bu arada dökümde pişen her şey çok lezzetli oluyor. Mayalanma işlemini de dökümde yapabilirsiniz. Şimdi bunu tam 1 saat ılık bir yerde mayalanmaya bırakıyorum. Ilık bir yerde tam 1 saat kadardır mayalanıyor hamur. Bakalım ne durumda. Şöyle gördüğünüz gibi iki katına çıktım. İşte bu kadar. Şimdi ne yapıyorum? Hafif hem bunun böyle gazını almak istiyorum. Hem de o bildiğimiz pide şeklini vermek istiyorum. İnanılmaz kolay. Dediğim gibi hiç böyle merdane falan hiçbir şeye ihtiyaç yok. Elimle birlikte şöyle bir daire yapıyorum. Tavanın kenarlarına doğru eşit yükseklikte olması benim için önemli. Şöyle güzelce yaydım. Şimdi şurada bir yemek kaşığı su var. İçine de böyle bir yemek kaşığı kadar yine tam buğday ununu aldım. Bunu güzelce bir karıştırıyorum. Hafif koyu kıvamlı olması gerekiyor. Şekil vermemiz daha rahat olacak. O bildiğimiz klasik Ramazan pidesi şekli vermek için unu sudan alıyorum. Ve de şöyle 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 bastırarak çizgilerimi yapıyorum. Daha sonra bunun üzerinden çatalla da geçeceğim. Şimdi kendime sadece bir yol haritası çizmiş oluyorum. Bu arada unla uğraşırken korkmayın. Bu tamamen biraz şey işi. Biraz deneyim işi. Yani daha çok hamur hazırladıkça hem ununuzu tanıyacaksınız. Hem hamurun kıvamını daha iyi tanıyacaksınız. Yani ilk defa yapıyorsanız gözünüz korkmasın. Gitgide daha kolaylaşacak. Şöyle Ramazan pidesine benzemeye başladı. Bir de şey de yapalım. Kenarları da yapalım. Şimdi tekrar temiz mutfak bezimi tavanın üzerine örttüm. Bir yarım saat kadar da böyle mayalanacak. Ondan sonra böyle son aşamaları yapacağız. Şimdi bir yarım saat daha geçti. Artık yavaş yavaş pişirebiliriz. Üzerine sürmek için bir sos hazırlayacağım. Bu sos sayesinde pidenin üzeri çok güzel kızaracak. Nelere ihtiyacım var? Bir tatlı kaşığı yoğurt. İçine şöyle bir tatlı kaşığı zeytinyağı. Bir tane yumurta sarısı. Bir tatlı kaşığı süt. Bunları şöyle güzelce bir karıştırıyorum. Şimdi bakalım hamur ne durumda? Evet, bu da tamam, gayet iyi gözüküyor. Şimdi ilk önce şu hazırladığım sosu hamurun üzerine, pidenin üzerine sürüyorum.
Şimdi çatalı elimle aldım ve de şu daha önce parmağımla verdiğim şekillerin üzerinden bir de çatalla geziyorum. Ki çıktığında o pide görüntüsünü net bir şekilde görebilelim. Şimdi çatalla delikleri yaptıktan, belirginleştirdikten sonra üzerine susam, çörek otu ve de fırına girmeye hazır. Bu arada kullandığım döküm tavam stop, hep söylüyorum. Gerçekten dökümde pişen her şeyin lezzeti bambaşka oluyor. Bir diğer sevdiğim yanı, bu tavayı ocakta da kullanabiliyorum. Bir fırın kabı niyetine bugün gördüğünüz gibi fırına da verebiliyorum. Ve de döküm olduğu için, ısıyı eşit bir şekilde yaydığı için fırında da çok çok iyi sonuç veriyor. Şimdi göreceksiniz pide piştikten sonra altı böyle nefis çıtır çıtır pişecek. Şimdi 200 derecede önceden ısıtılmış fırına vereceğim. 15 dakika kadar yeterli olacak. Ondan sonra işte son derece pratik tam buğday unlu Ramazan pidemiz hazır olacak. Ve hazır. Fırından yeni aldım. Ya o kadar güzel gözüküyor ve o kadar güzel kokuyor ki böyle sıcak sıcak hemen koparacağım. Şöyle köşesinden yandım. Ama bakın içi böyle. Gördüğünüz gibi altı çok güzel pişti. İşte böyle tam buğday unundan daha besleyici, daha sağlıklı, uzun süre tok tutacak. İster iftarda yiyin, ister sahurda tüketin ve yapması son derece kolay. Fazla böyle bir şey kirletmeden çıkartabileceğiniz tam buğday unlu Ramazan pidesi. İsterseniz biraz tam buğday unu, biraz siyez unu birleştirerek de yapabilirsiniz. Farklı unlar da kullanabilirsiniz. Ramazan'da benden beklediğiniz başka tarifler varsa, kanalımda çok tarif var ama olmayanlar varsa lütfen yorum olarak onları yazın. Ben de elimden geldiğince evden video çekip onları sizlerle paylaşmaya gayret ederim. Farklı videolarda görüşeceğiz. Hoşça kalın.